Ard Arda Macera herkese merhaba, ben Berke. Bugün Minecraft Skyblock serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. İlk olarak map'i veya bölümü biraz anlatmak istiyorum. Şimdi böyle ufak bir adadayız. 3 blok derinliğinde. Aşağı düşersek yeniden doğma şansımız yok. Onun için sürekli shift'e basılarak yürüyeceğim. Burada bir ağacımız var. Karşıda gitmemiz gereken bir yer var. Amaç burada hayatta kalmak. Öncelikle barışçılda oynamak zorundaymışız. Onu söyleyeyim. Şimdi bir tane taş moderatörü, yani taş makinesi mi desem, ne diyeceğimi tam olarak çözemedim şu anda. İşte bir şeyler yapacağız. Şu hemen daha buzumuzu alalım. Şimdi bunu buraya koyup kıracağız. Bu böyle olacak. Eğer ki olmazsa sıçarız. Yani çok ciddiyim, sıçarız yani. Evet. Şimdi bu böyle biraz kalsın. Şu odunları toplayayım. Bunları olabildiğince dikkat toplayın. Çünkü aşağı düşerse alamazsınız. O son mu? Yok, bir tane daha varmış. Hı. O sonuncu kalsın da bir şimdilik. Her neyse, hemen ne yapıyorum ben ya? Benim kafa iyice gitti ya. Her neyse. Çalışma masasımızı yapıyoruz. Hemen şunun yanına. Of. Hemen bir tane pickaxe yapacağız. Bununla birlikte Saints Row serisi gelecek. Saints Row 3. De bu böyle bayağı uzun sürecek. Zaten ilk bölümden göstermek istediğim bir bu vardı. İşte amacı anlamışsınızdır zaten. Buradan oraya kadar bir şey yapacağız. Orada obsidyen ve verirse çakmak bulacağız. Vermezse obsidyeni şu lavın yanına şey yapacağız. Adayı biraz büyüteceğiz ve taştan evler yapacağız. Zaten sınırsız bir taşımız var yani. Bunu ne kadar böyle kırarsanız kırın yine taş olacaktır yani. Şöyle kırayım da. Heh.
Aa, dondu. Hayır, hayır. Hayır ya. Ha, iyi şey vardı. İyi ki kovaya atmamışım. Ana. Ha, iyi. Şimdi çok büyük bir kumar oynayacağım. Ya onu yapmak yerine şu lavı alayım ben. Tamam. Şunun taşı da alayım. Aynı şeyleri yeniden yapayım. Hı, sen kırıl. Şuraya bir lav koyalım. Bu tarafta. Allah kahretsin. Lavı çabuk al. Ya niye buz oldu ki şimdi ya? Heh, tamam. Bu buraya koyarsam su etkileşim edip obsidyen yapabilir. Yani neden korktuğumu anlamışsınızdır. Yani obsidyen olabilir, onun için korkuyorum. Yani obsidyen olursa da bütün map gider yani, açıkçası hataya yer olmayan bir map bu. Öldüğünüz zaman da tekrar doğamazsınız. Onun için oldukça zor bir map. Ya taşımaydı. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Şunları da koyayım. Hı. Sapling düşürmeye çalışacağım. Ya da kendinden düşmesin. Aman ha. Aa, bir tane düştü. Ha, iyi. Onu da mı alamadım? O da düştü ya. Şu inşallah bana gelir. Ha, iyi. Bir tane daha ağaç dikecek kadar şeyimiz var. Ha, 2 oldu. Güzel. Bunlar zamanla düşer. Bir 3 oldu. Aa, düştü ya. Ha, şimdi 3 oldu. Bundan da bir şey gelmedi. Biraz adayı büyüteceğim. Ya aman. Her neyse. Orayı tabii ki de kesmeyeceğiz. Bir kere öncelikle ya da bir kat daha mı aşağı inseydim? Bence de öyle yapsaydım keşke ya. Neyse artık yaptık. Söylediğim gibi hataya yer olmayan bir şey. Bölüm. Onun için olabildiğince iyi oynamaya çalışacağım. Hı. Buraya dökülür şimdi. Onu alamayız.
Şunu alalım. Şöyle. Düş. Şu sandığı nereye koyalım? Ya yine aynı yere koyayım da. Şunlar bir kalsın. Bende. Şunlar dediğim bir tek şeyler var gerçi. Her neyse. Map'in görevlerini indirdiğim yer vermemiş arkadaşlar. Onları araştırıp size bildireceğim. Benim bu map'ten anladığım kadarıyla karşı tarafa gideceğiz. Bir de resimlerden gördüğüm kadarıyla orada obsidyen vardı. Yani obsidyenden şey yapılmış herhalde, oradan bulacağız. Sonra Nether'a gideceğiz. Bir de kendimize ev yapmamız lazım. Anladığım kadarıyla görevler bunlar olacak. Heh, güzel. Neyse kalsın şimdi biraz. Evi taştan yapacağım. Yani sonsuz taşım var sonuçta. Niye şeyden yapayım ki? Çalışma masasını şuraya koyalım. Tamam. Allah Allah ya. Heh. Şöyle mi kesmem lazım? Bu böyle yapabileceğimiz kadar taş yapalım. Saints Row the Third'ü de daha önce hiç oynamadım böyle, yani oynadım da yani böyle bir iki bölümüne falan oynadım yani ilk bölüm oynadım, bir de ikinci bölüm oynadım. Onun hakkında siz yani oynayanlardan daha az bir bilgide olduğuma inanıyorum. Ama olayı anladıkça size anlatmam daha kolay olur. Onun için Saints Row oynarken biraz yardım etmeniz benim için çok önemli. Şu fidanları dikelim. Ve gör ana. Allah Allah, çok acayip. Görevleri yapmak istiyorum. Buraya da bir tane. Yok, buraya değil, buraya değil. Şuraya da bir tane. Bunu da sandığa atayım. Kaç dakika olduğundan emin değilim. Ben bir saniye bakmak istiyorum.
O da 9 dakika olmuş arkadaşlar. İlk bölüm kısa sürecek demeyi unuttum. Zaten ilk bölümden kim ne anlatabilir ki yani sonuçta. Görevlerden bahsedilir. Yapmamız gereken şeylerden. Şeylerden bahsedilir. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Neyse, ilk bölüm 10 dakika olsun. İkinci bölümde o kadar kısa sürmez. Şimdi esas operasyona geçiyorum. 8 tane daha oldu. Şurası sondan attığımız yer miydi? Eviymiş. Son yeri de alıp. Oraya niye koydum ki ben ya? Gece olmasıyla videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yatak olsaydı sabaha beklerdim ama yani siz de şimdi bu zamana kadar bekletmenin pek bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Evet. Şuradaki şeyi alabilseydim. Tam olacakmış da. Alamadım. Ben de giderim şunu alırım. Heh. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.